95. Son maç. Hadi. Son maç. 40.000 kupaya. Bu arada efsanevi star hediyesini bugün ne? 11 Haziran Çarşamba. Hatta bugün açayım ya. Arkadaşlar. 20.000 kupada Çannani gelmişti. 30.000 kupada bir tane Brock kostümü gelmişti. Propes'in 70. kademesinden Buzz gelmişti. 50. kademesinden kostüm çıkmıştı, hatırlamıyorum. 40.000 kupadan bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Hayır, hayır. Oh, tamam. Bir anda Mandy'nin şeyine yakalanacağım diye korktum, şekerine. Mendis kendi bu arada çok güçlü ya. 5000 vuruyor adama. Gerçekten 5000 vuruyor adama. Ve iki tane adama vurursa bir tane daha Mendis kendi çağırabiliyor. Mendis kendi oyunun en güçlü ultisi olabilir ya. Oyunun en güçsüz ultisi de bu arada Mr. P'nin bir altı işe yaramıyor eğer hiperi yoksa. Tamam, tamam, tamam. Hayır. Ultim boşa gitti. Bak orada mesela Mandy bir tane Mendis kendi attı. Hiçbirine tutmadı. Hiçbir alta yaramadı. Ama o Mendis kendisi tutsaydı şu an büyük ihtimalle 1-0 olmuş bile olabilirdi. 1-0 yenilmiş olabilirdik. Çünkü Mendis kendi rakipti. Mandy rakipti. Hadi. Şu Mendis kendiyi doldurmadan Mandy'yi alırsak, Mandy'ye ulti verdirmezsek kazanırız biz bu maçı. Ama gerçekten Mandy'ye ulti verdirmememiz lazım. 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Hayır, Mendis kendisi geldi, Mendis kendi geldi, Mendis kendi. Tamam. Tamam. Sağ çıktık Mendis kendi'den. M geliyor. Bu arada tamam. Mandy bir Mendis kendi daha kaçırdı. Ve 40.000 kupa. 40.000 kupa. Şöyle şu tarafa atacağım topu ki alamasınlar. 40.000 kupa. İnanabiliyor musun? 40.000 kupa olduk arkadaşlar. Şu topu şuraya attığım gibi biter. Tamam. Ve 40.000.
Arkadaşlar, şu an video 10 dakika 20 saniye olmuş. 40.000 kupa olduk. Oy. Bu arada bu kupa yolu yakında 100.000'e çıkacak. Hadi o zaman. Bismillah. O zaman arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diye açıyorum ve basıyorum. 3, 2, 1. Hiper şarj. Süper yardımcılar birleşin. En azından hiper şarj çıktı arkadaşlar. Buna da sevinelim. O zaman ne yapacağız? Mr. P'yi basacağız. 8'e yapalım. Bu arada arkadaşlar bu hiper şarj çok güçlü. Yani çıktığına birazcık üzüldüm. Cordelius falan çıksaydı diye umuyorum. Cordelius Dog falan. Ama zaten yakında bir ay sonra falan kite almayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, iki tane şey çıkarıyor. Bakın iki tane çıkardı, gördünüz mü? Görüyor musun? Görüyorsunuz ultinin hızını değil mi? Ulti atarken bir tane daha doluyor. Sonra onu atıyorsun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güçlü bir hiper. Yani çıktığına sevindim. O gizem star hediyeleri gibi puanlarsam bu star hediyesi de 10 üzerinden 8 yok 7,5'tu. O zaman böyle güzel ve çok güzel 40.000 kupa olduğumuz bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. O zaman görüşmek üzere ve bye bye.